Arkadaşlarım merhaba. Bir araba bir insan hayatında bu kadar iz bırakır mı? Tabii ki C L K iki yüz olursa bırakır. Ben Karadeniz'in yollarında hep böyle jipler görmekle büyümüş ve hayalinde C C altılar, C C sekizler, daha sonraki dönemde Rubicon'lar olan birisi olarak C L K iki yüzün ben de bu kadar etki bırakacağını tahmin etmezdim. Ta ki görene kadar. iki bin on birde ilk arabamı aldıktan sonra, Karizma'yı aldıktan sonra belli bir zaman sonra bir arkadaşım C L K iki yüzü gösterdi bana. Ne düşünürsün bu arabalarla ilgili diye. Ben de çok güzel düşünürüm dedim. Bayıldım gördüğüm anda. S L K ve bu arabanın dört kapılısı olan E iki yüzlerden haberdardım ama inanın bana E C L K iki yüzleri ya görmedim ya da dikkat etmedim. Görmüşümdür kesinlikle ama dikkat etmemiştim. Daha sonrasında ben de bu C L K iki yüz aşkı başladı ve araştırmaya başladım. Kriterim arabanın tamamen dolu olmasıydı. Mercedesçiler çok iyi anlayacaktır. Özellikle o dörtlü lambasının iki tarafında üçer tane düğme olması, vites kolunun etrafının dolu olması, sunroof olması, deri koltuk olması, kapıların elektrikli ve hafızalı olması gibi detaylar. Tabii ki böyle filtreleme araba bulmayı zorlaştırdı. Özellikle de düşük kilometreli araba bulma noktasında sorunlar yaşadım ama iki senenin sonunda araya başka araba da katarak Hyundai Sonata da aldım, kullandım bir dönem. Daha sonrasında C L K iki yüz sevdama kavuştum. Ankara'da temiz bir araba buldum ve bu arabamı kullanmaya başladım. Arkadaşlar arabam iki bin model kompresör Avantgarde'tı. Hemen Avantgarde'la Elegance'ı farkını da söyleyeyim. Avantgarde arabanın biraz daha alçaltılmış hali, sürüşe, spor sürüşe odaklı bir şekilde arabanın alçak ve süspansiyonu ona göre daha sert bir yapısı vardı. Elegance'da da daha yüksek ve konfor odaklı olduğu için böyle isimlendirmişti. Yani donanımla alakası yok. Almayı düşünen arkadaşlarımız için bilgi verelim. Donanımda siz elegans olup tamamen dolu, avantgard olup da yarı dolu bir arabaya da biniyor olabilirsiniz. Buradaki farklılık bu şekilde. Arkadaşlar bir insanın araba rüyasına girer mi Allah aşkına ya? Ya da sokakta gördüğün zaman tam böyle unuttum derken tekrar C L K iki yüz aşkı depreşir mi? Bakın bugünlerde Chery bakıyorum mesela, C L K iki yüz aklıma girdikten sonra arabayla o iki bin model araba bende zihnimde daha baskın bir yer elde edebiliyor. Öyle güzel bir araba. Belki kötü deneyimleri yaşayan arkadaşlarımız olmuştur ama ben uzun uğraşlar ve araştırmalar sonunda temiz bir araba alınca demek ki onun kullanım zevki de o şekilde oluyor. Verdiği güvenlik hissi, sürüşteki o yola oturuşu, hızlanması, yüz doksan iki beygirlik kırmızı motoru, arabanın donanımı, her şeyi tek kelimeyle muazzamdı. Ben zorunluluktan dolayı sattım. O yüzden şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu arabayla ilgili benim pişmanlığım keşke almasaydım, bilmeseydim oluyor. Ya da aldıktan sonra keşke satmasaydım, satacak noktaya gelmeseydim oluyor. Çünkü bu arabaya ya sahip olmayacaksınız ya da sahip olduktan sonra, böylesine sahip olduktan sonra Elin Amerikalısının, yabancısının yaptığı gibi garaja çekeceksiniz, duracak, hafta sonları bineceksiniz ama bizde de öyle bir hayat yok. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.